Herkese selamlar. Videoma hoş geldiniz. Baştan söylemek istemem ama YouTube bu şekilde çalıştığı için söylemek zorundayım. Bir kanalıma like atıp abone olursanız gerçekten mutlu olurum. Şimdi videoya geçelim. bin sekiz yüzlü yıllarda sakin ve huzurlu, oldukça küçük bir kasabada nüfusun bir o kadar az olduğu bu yerde herkes birbirini tanır ve birbirlerine güvenirdi. Ama bir gün ormanın kıyısında kaybolan bir çocuk cesedi bulunduğunda kasabanın huzuru paramparça olmuştu. sekiz yaşındaki bir çocuğun cansız bedeni bir ağaca sırtı yaslanmış, gözleri açık şekilde bulunmuştu. İlginç olan vücuduna hiçbir zarar verilmemişti. Sadece sol bileğine kazınmış bir sembol vardı. Bu sembol bir çiçek sembolüydü. Olayın ardından bir iki hafta kadar geçmişti ki çok uzaklardan bir dedektif gelmişti. Bu dedektif cinayetin dosyasını devralır, kasabanın geçmişini ve halkını araştırır. Ancak herkes suskundur. Kimse bir şey bilmediğini söyler. Dedektif ise emindir. Bu bir kaza değil, bu bir mesajdır. İki hafta sonra aynı şekilde işlenmiş ikinci bir cinayet gerçekleşir. Bu sefer on beş yaşındaki bir erkek çocuğu aynı şekilde bulunur. Yine vücudunda herhangi bir yerine zarar gelmemiş ve bir kez daha sol bileğine bir sembol kazınmıştır. Bu sembol bir gül sembolüdür. Dedektif sembollerin anlamını araştırırken büyük bir sırra ulaşır. Bu semboller eski bir halk hikayesinde Temiz Ruhlar Çiçeği adlı efsaneye aittir. Efsaneye göre dünyayı kötülükten korumak için en saf ruhların feda edilmesi gerekir. Adı üstünde bir efsane olan bu saçmalığa kim inanırdı? Böyle bir şey yapan her kimse psikopatın teki olmalı. Dedektif kurbanların aynı öğretmenin öğrencisi olduğunu fark eder. otuz yıllık bu öğretmen sevilen biridir. Geçmişte bir o kadar temizdir. Hiçbir sicili bulunmaz. Öğretmen sonunda dedektif ile yüzleşir. Gözleri doludur ve itiraf eder. Katilin kendisi olduğunu söyler. Dedektif bir o kadar şaşırır ki öğretmen sessizce gözlerinden yaş dökülerek şunu söyler. Ben masum çocukların ölmesini ister miydim? Pişmanım ama belki olay göründüğü gibi değildir. Arkasında büyük kişiler vardır. Senin bile muhatap olmak istemeyeceğin kişiler. Bunun üzerine dedektif şunları söyler. Sana göre adalet, başkalarına göre cehennem. Fakat dedektif de biliyordur. Böyle kan dondurucu bir olayı otuz yıllık bir öğretmenin durduk yere bir efsaneye inandığı için yapmış olduğu bir davranış değildir. Belki de olay hiç de göründüğü gibi değildir.